Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bugün birlikte. Arkadaşlar yanımda Azay var. Merhaba Azay.
Merhaba arkadaşlar, merhaba hala. Nasılsınız arkadaşlar? Kanalıma 2 aydır video yüklemiyorum. Kusura bakmayın.
<laughs>
Sesini unutmuşlar.
Oğlum evet. Arkadaşlar kanala video başlamadan önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. 20 abone olacağız yakında. Azay 119 Azay 120 abone oluyor. Ben 20 abone oluyorum. İşe bak. <laughs>
Yok ya, video atmadım düştü ya, 115 oldu.
Ha. Arkadaşlar bu arada Azay'ın kanalı da Oyun Dünyası. Abone olabilirsiniz.
Koyma ya koyma, zaten video atmıyorum, neyime bakacak.
Tamam. Yani isteseniz abone olursunuz yani. 2 ay video atmıyor. Arkadaşlar bugün
Tembelim arkadaşlar.
bugün her gün bir tane arkadaşım Azay benim sınıf arkadaşım.
Hatta ay.
Evet, sınıf arkadaşım.
Arkadaşlar.
Dün Mert gelmişti. Şimdi Azay geldi. Yusuf Mert Metin.
Mert kim lan? Mert ne oğlum? Metin'e Mert mi dediniz?
Evet, Mert denir. Türkçe Mert. Abi onlar Yusuf'la videolarımız çok az izleniyor ya.
Kim dedi onu sana?
İki video çektik, çok az izlendi. Son videomuz çok az izlendi. Aslında 3 video vardı. Birini yükleyemedim. Birinde yeni kanalıma işleyeceğim. Adı PUBG Gamer. Siz de bakabilirsiniz kanalıma. Hala video yok. Gelecek yakında. Şimdi buraya gireceğiz. Yakında adı nedir? Kafa topu da gelebilir. Video bir
Bu arada hala ben bir oyuna daha girmek zorunda kaldım.
Tamam Azay, ben Bravo bir tane Brawl Stars oynayacağım. Azay bir tane
Kafa topunda bir efsanevi paket var, onu alacağım arkadaşlar.
Evet. Yakın zamanda kafa topunu oynayacağız ve kafa topunu arkadaşlara anlatacağım. Arkadaşlar bu arada Rise of Kingdom adı neydi lan bakalım. Unuttum adını.
Bu arada ismini
Arkadaşlar şimdi karantina olduğu için çoklu boş zamanınız var. Onun için Rise of Kingdoms onu oynayabilirsiniz. Adı
O reklama mı geçtim?
evet, Rise of Kingdoms. Siz de onu oynayabilirsiniz. Arkadaşlarımla birlikte Osmanlı Devleti, Arabistan Devleti, Britanya Devleti, Çin Devleti, böyle imparatorluğu, böyle böyle imparatorluklar var. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Çünkü bütün YouTuber'lar bunu reklam yapıyor. Ben de dedim reklam yapayım ben de.
<laughs>
<laughs> Ne yapayım ya?
Adam fırsatçı.
<laughs> Lama kulüpte hamı giriyor, kim giriyor çıkıyor, ham giriyor çıkıyor. Bu arada Yiğit Gamet oyunda.
Böyle bakıyorlar, geziniyorlar. Diyorlar ben neden bu kulüpteyim ya diye direkt çıkıyor.
Abi bizim kulüpte de
Kulübü tanıt. ID'ni falan göster, bir şey yap.
Abi kulübü görüyorsunuz arkadaşlar. Siz gelebilirsiniz.
Benim de ID'mi söyle çabuk.
Lan neden ya? Senin ID'ni bilmiyorum ki ben.
Ben söylüyorum o zaman. Arkadaşlar benim ID'm 8LP YO9 UYC ezberledim.
Tamam. Reddediyorum. Arkadaşlar bakın.
17.000 kupa oldum. En son videomda 15.000 kupaydım. Şimdi 17.000.
Arkadaşlar görüyorsunuz benim de ID'imde. Ve ben oynayacağım artık, yeter. 3 saat konuşuyorum. 2 dakikada konuşuyorum ya.
5 saniye kaldı, geliyorum.
Tamam. Seni bekleyemem artık ya.
Sen bir maça gir, belki geliyorum. Ben efsane.
Lan, ben biraz şey yapacağım. Detay videosu çekeceğim. Detay yapacağım. Mesela Pam'in arkasında görüyorsunuz Jesse'nin tuvaletinin çantası var.
Ben paketi açtım.
İnşallah efsane bir çıkar sana.
Oha lan, bayağı bir şey çıktı.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun da burasında Crow'un bıçağı var. Siz ne diyorsanız biz bıçak diyoruz. Şimdi Azay hızlısın. Lütfen hızlı.
Geliyorum.
Ne yapmalıyız? Burada görevimize bakalım. 9000 falan iyileşmeliyiz. Onun için ben iyileşmeyi hiç sevmediğim için iyileşme.
Maçın oyuncusu geldi. Gireyim mi?
Lan sussana!
Maçın oyuncusuna giriyorum.
Arkadaşlar ben kendim oynuyorum. Azay'ı beklemiyoruz. Azay bizden oynamayacak çünkü bu video. Video 10. dakika olacak. Azay 5 dakikada konuşuyorum. Azay gelmiyor. Artık bir oyun oynayalım. Bu video izlenmeyecek galiba. Arkadaşlar bu arada o bir videoya
Oğlum ya. Beddua. Kesin beddua ettin değil mi?
Hayır ya. Arkadaşlar.
İlk üçüncüden yedim kırmızı kart.
Arkadaşlar şimdi Mert'le videoma neredeyse 5-6 like geldi.
Mert değil, Metin, Metin.
Metin olsun tamam. Ben tuşlar Mert diyor, onun için ben.
Mert ne oğlum?
Tuşlar Mert diyor, ben ne yapayım?
Metin'e Mert mi diyorlar onlar?
Evet.
Yok, Metin diyorlar.
Metin.
Tamam Metin olsun.
Normal Metin.
Tamam Mert Metin olsun.
Metin şeyde de yok. De.
Dizide de var Metin.
Oğlum ben çizen videonun başlığını Mert koymuştum lan. Mert geldi yazmıştım. Evet. Bu defa da Azay geldi. <laughs> Arkadaşlar Mert'le videoma ciddi ciddi çok like geldi ve çok izlendi. 19 tane izlendi. Az izlenmesine bakmayarak 5 tane like gelmiş.
Bu arada internet gitti. Ya ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar.
Bu videoya 10 like gelmezse kanalını kapat.
Aa, ablam da var, videodaymış, konuş.
Eğer bu videoya 10 like gelmezse Halef kendi kanalını kapatacak ama.
Lan yürü git.
<laughs>
Hayır, ben attırırım o like'ları, merak etme.
Ya 19 Abi bu arada 19 abonem var.
Ben de attım.
19 tane izleme var. Şaşırdım ha.
Benim yüzümü gösterdiğim videoya 300 izlenme geldiğinin farkında mısın?
Hayır. Senin yüzün ne?
Tamam kardeşim.
40 like geldiğinin farkında mısın?
Hayır.
Nasıl olacak?
Allah değil. Öldüm abi. Abi internet çok zayıf. Sen gelsene lan.
Bir de gel diyor. Şimdi oyundan çıkıp pişman olacak.
Puh. Yazıklar olsun Allah sana.
Zaten attım sana. Zaten attım sana, çocuk diyor ki gel lan.
Hı, şimdi geldim.
Çılgın oynayak mı? Arkadaşlar bu arada çılgına geçtim ben boss savaşını.
Zor.
Evet.
<laughs> Abi ne oldu?
Oynarım, bir şey değil. Zaten biletsiz.
La bitse bit bit. Bit.
Hayır, Dynamike. Güzel oluyor.
Lan nasıl? Lan ne oldu bit set ya?
Oğlum Dynamike iyi. Ben Dynamike'la çılgın biri geçmiş adamım.
Ya he ya.
Çılgın 2'deyim lan, salak mısın sen?
Dynamike mı çektin? Ya he.
Vallahi Dynamike'la geçtim.
Tamam. Şimdi ya he
Dynamike fazla hasar veriyor şöyle. Hem de enerji bırakıyor çılgında. Bütün enerjileri toplayıp hayvan gibi hasar verdi.
Arkadaşlar bu arada ne bu arası lan? Her başka yani
Ben de onu düşünüyorum.
başka hiç kim gelmeyecek videoma. Olsa olsa kardeşim gelebilir. Yani ya Yusuf şeyde oldu, köyde olduğu için bir de
Her zaman gelebilirim Metin'le.
evet, Metin ve Azay her zaman gelebilir.
O ne?
Arkadaşlar video bilmiyorum kaç gündür.
Puan geçemeyeceğiz lan.
Arkadaşlar Metin'le videoma çok like, 5 like geldiği için ve ben her zaman 5 like istediğim için videolara Metin'den 5 like geldiği için video hızlı geliyor. Ama Yusuf'tan 1 like gelmişti sadece, 1 like. Şimdi 3 like ama
Yemin et lan, bir like geldi de yemin et.
abi yemin ediyorum. Sonra
Cidden mi lan?
evet.
Evet arkadaşlar.
Bu videoya kaç like gelirse benimle bir video daha gelir.
4, 5 ya da 7 like. Bunlardan biri. 5 like. Azay şerifine 6 like.
Bence 5 gelir ya. 5 rahat gelir 5.
6 ya da 5 gelsin abi. 6 ya da 5. Ne olur arkadaşlar.
Ben Metin'le videona bakmadım. Bir bakayım, inceleyeyim.
Abi iyi video çıktı. Metin o gün saat 1'de yükledim videonu. Metin dedi şeye.
Arkadaşlar biz üçümüz konuşuyorduk.
Lan yükle, lan yükle. Bana dedi ki
WhatsApp'tan üçümüz konuşuyorduk. Çocuk bizi mahvetti. At videoyu. At. Çabuk at. At.
at, evet.
Hemen atman gerekiyor.
Lan deli etti çocuk beni. La dedim video yarın atacağım. Saat 1'de atmayacağım. Saat 10'da atacağım. Adam diyor at lan at. Saat 1'e işlemişti. Çocuk mecbur yaptı. At lan at. Ben de mecbur attım yani. Uf. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Ya da neden geliyorum? Neden geliyorum? Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi geliyorum ben.
Biz bu
Evet arkadaşlar geldim ve kazandık.
Ne oldu lan Dynamite hiçbir şey yaramıyordu. Ne oldu lan?
<laughs> Tep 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 tep.
YBJ kulübü. Lan yüreğim şu anda facia olmuştu. YBJ kulübe katıldı dedi.
YBC kulübüne mi katıldı, ciddi misin?
Bak 7765 kupa. Güzelmiş kupası. Ben buna bir başkan yardımcılığını vereyim.
7000? Ha.
7000 7765.
Oy oy. La öyle bildim 7000 diyor.
Spike'ı var. Spike'ı var.
Mesela 2139 tane pizza yapmışım.
Güzel işte. Bakın arkadaşlar emojiler de geldi. Yaşasın. Bak.
Evet. Arkadaşlar büyük kutuyu açıyorum.
Kral.
İnşallah karakter çıkar inşallah. Ya da aksesuar. Bismillah açtım. Abi okşamanız gerek. Ben okşuyorum şimdi. Güzel büyük kutu, şeker büyük kutu. Açtım. Ve 62 altın. Yazıklar olsun Supercell. Hiç olmazsa aksesuar ver lan.
Kulağını kapatın. Kulağınızı kapatın arkadaşlar. Sövme moduna geçin.
Lan neden vermiyor?
Şey diyeceğim, ilk başta güzel kutu, şirin kutu. Allah belanı ver.
Allah belanı.
Evet.
Yalnız bu videonun sesi olmazsa seni burada öldürürüm.
<laughs> Korkma. Abi video.
Ben bu arada konukum. Bana para vermişsiniz.
Sus!
Size telif atarım.
Sus! Sus buradan.
Döveriz seni bak. Şimdi birlikte gelip döveriz lan. Eve gelelim. Koronavirüs, miravirüs bilmem. Gelirim lan evine.
Virüs.
Bir virüs. Yeni virüs.
Virüs.
Bu arada arkadaşlar benim Nitam maxlandı 10 seviye. Bir tane hala bir tane yıldızı var. Ve aksesuar da var. Bin defa dedim bunu. Ben Nisan'ı 20 rütbe yapacağım arkadaşlar. 20 rütbe.
Kendimi sokmak istedim de sonra ağzımı açtım, sonra dedim yok ya çocuk rezil olur, kapat.
Neden?
O kadar max oyuncum var ki.
Ay, abi düz diyor 11 max oyuncusu var. Ben hala 2 max oyuncuya çok diyorum. Evet.
Size dostluk etmek için.
İD'imi söyledim zaten. İD kötü oluyor.
ID.
ID tabii. Videonun başında ID dedim. İstersen başa sarıp bakarsın.
Pu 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 pu.
Ben benim şu an hiç izlemediğim Halep
Hasta olan gibi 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 gibi.
Abi heyecanla.
Hiç izlemediğim Halef'in videolarını. Bay bay.
İsmi neydi kanalının?
Oha lan, o kadar mı?
Kanalı ben kurdum ya.
Yalnız her şeyini biliyorsundur herhalde kanalın. O kadar basit ki her şeyine aynı ismi koyuyor.
Yani.
Hop pi pi.
Kafa topunda aynı isim.
Hop kalkan.
Kafa topunda aynı isim. Clash of Clash'ta aynı isim. Sonra Brawl Stars'ta aynı isim.
Ne yapıyorsun?
Agario'da aynı isim. Sonra Clash Royale'yi sildim. Son defa yerim bitmişti.
Ağzına bakar mısın?
Instagram'da bile aynı isim.
193 190.
Evet.
Yani belki falan var.
Minecraft'ta aynı isim.
70 var, 193.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Yerim bitti. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoya like atın.
Çarpmadı ama.
Kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah kanala abone olanlar Leon çıkar. Tut. Tut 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 tut. Ve bye bye. Abone olun kanala, bildirimi açın ve like atın.
Bay bay. Bu videoya 5 like gelmezse ağzınızı burnunuzu kırarım. Bay bay.
Bu delirmiş.